Dostlarım, bugün sizlerle beraber aşamalı gördüğünüz 5 savaş kazan görevini yapacağız. Hadi gelin oyuna geçelim. Sıcak bölge çıktı. Bakalım arkadaşlar. Buradan elmas birim, o yüzden böyle yapıyor. Buradan şimdi adamlara neyi seçtirecek? Koltuğu seçtirmeyelim. Adamlara. Karşı takım koltuğu seçmesin. Seçerlerse çok kötü olur. O yüzden seçmesinler. Edgar seçeceğim. Rico'yu Edgar seçelim. Rico seçemeyeceğim çünkü bakın Rico'nun seviyesi yetmiyor. Bu da Mortis seçti. Bu da Lerbelevir seçti. Bu ne seçecek? Edgar'ı yasaklamıyorum çünkü Edgar'ı hep ben seçeceğim. Tamam. Hayır. Kabul etmeyeceğim. Reddet. Arkadaşlar, bu arada oyun başlıyor. İlk turumuz bu. İkinci turumuz var sıcak bölgede. İzleyin, hepimiz elmasız. Çünkü bunu elmaslar oynayabiliyor.
Play nice, everyone.
Evet arkadaşlar. Öl lan öl. Öl. Ah. Ah be.
You can't make me.
Yumurta dostlarım. Ah Crow gel buraya. Öl. Gel buraya. Doğsana karakter. Tamam, geliyorum.
Don't touch the star.
Evet arkadaşlar, az önce kötü durumlar yaşandı. Özür dilerim. Böyle yaptığım için. Yani anlatamam ne olduğunu.
Back on the Grind.
Şimdi biz oyunumuza devam edelim. Aa, yeniyoruz. Yeniyoruz. İşte bu. Yeniyoruz. Ya. Yeniyoruz. Yendik arkadaşlar. Yendik. İlk turu yendik. Şimdi ikinci turda. İkinci turu da başarırsak arkadaşlar, biz tüm turları başardığımız için kazanıyoruz. Onlar kaybediyor. Hadi bakalım.
So lame.
Koş koş. Ben şöyle daireye gireyim. Hop, hop, hop. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Git git git. Öl öl. Hadi işte bu. Evet.
I could do this if I wanted to.
Atlayayım şöyle. Atladım. Şöyle. Atlayalım.
Wow, you are so awesome.
Arkadaşlar Leon görünmezken nasıl görüyorum derseniz ben görebiliyorum yani öyle oyundaki Leon'u öyle. O yüzden öyle saldırıyorum Leon'a. Evet, öldür Mortis. Ah be, Mortis öldü.
Can't believe I have to do this.
Düşmem lazım benim.
Leave me alone.
Bir kazanıyoruz, kazanıyoruz. Ah. Hayır. Hayır. Koş koş.
Make me.
Evet Mortis, yaparsın sen bu işi. Mortis, Leon'u da öldür.
Make me.
Hayır. Hayır. İşte bu. Evet. İşte bu. İki sayıyla yendim. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz siz? Ben süper düşünüyorum şu an. Evet, 44'ten 40 50 45'e gelecektik ama gelemedik. Evet, şu an şöyle dükkana bakalım. Arkadaşlar bakın, Tavuk Rico aldım. Tavuk Rico'yu da 42 olunca aldım. Şimdi anlatayım size Tavuk Rico konusunu. Bay bay arkadaşlar. Videomuz burada bitti.